Fenerbahçe'den o transferde geri adım. Mourinho'dan Kovacic tercihi. Emre Mor'a kanca. Szymanski'ye özel görev. Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe'nin Wesley Teixeira transferi konusunda çarpıcı bir karara imza attığı ortaya çıktı. Sarı lacivertlilerin on dokuz yaşındaki hücum oyuncusunun transferinden vazgeçtiği öne sürüldü. Fenerbahçe'nin Wesley Teixeira için Corinthians'a resmi teklifte bulunduğu ve transferi bitirmek için harekete geçtiği aktarıldı. Corinthians ile Fenerbahçe arasındaki görüşmelerin olumlu sonuçlanmadığı belirtildi. Fenerbahçe'nin Wesley Teixeira transferinde geri adım attığı kaydedildi. Corinthians'ın on dokuz yaşındaki hücum oyuncusu için otuz milyon euroluk bonservis bedeli talep ettiği vurgulandı. Fenerbahçe'nin bu bedeli fazla bulduğu ve pazarlıkları sonlandırdığı aktarıldı. Fenerbahçe'nin Corinthians'ın talebinde indirime gitmemesi durumunda yeni teklif sunmayacağı kaydedildi. on dokuz yaşındaki futbolcunun menajeri tarafından çok sayıda kulübe önerildiği belirtildi. Rennes'in Wesley'e olan ilgisinin Corinthians'ın pazarlık gücünü artırdığı ifade edildi. Mourinho'dan Kovacic tercihi. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho'nun Manchester City forması giyen Mateo Kovacic'in transfer edilmesini istediği öğrenildi. Orta saha bölgesi için Sander Berge ve İbrahim Sangare gibi isimlerle temas halinde olan Sarı Lacivertlilerde, teknik direktör Jose Mourinho'nun ilk tercihinin Mateo Kovacic olduğu kaydedildi. Öte yandan Fenerbahçe'nin bu transferi bitirmek için yaklaşık yirmi beş milyon sterlinlik bonservis ücretini ödemesi gerektiği belirtildi. Ancak Sarı Lacivertli idarecilerin, Hırvat Yıldız'ın transferinde kiralama formülü üzerinde durduğu aktarıldı. otuz yaşındaki başarılı oyuncu geçtiğimiz sezon İngiliz deviyle kırk altı maça çıktı. Kovacic bu karşılaşmalarda üç gol ve bir asistlik performans sergiledi. Kanarya'nın Hırvat futbolcu için yaklaşık otuz milyon euro ödemesi gerektiği, bu nedenle kiralama formülü üzerinde durulduğu belirtildi. Emre Mor'a kanca. Fenerbahçe'de kadroda düşünülmeyen Emre Mor'un Eyüpspor'un gündeminde olduğu belirtildi. Eyüpspor'un transfer etmek istediği yirmi yedi yaşındaki kanat oyuncusunun Süper Lig'den çok sayıda talebi olduğu kaydedildi. Jose Mourinho'nun tecrübeli futbolcuyu gelecek sezon takımda düşünmediği vurgulandı. Emre Mor'un Fenerbahçe ile olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi beşte sona erecek. yirmi yedi yaşındaki kanat oyuncusunun güncel piyasa değeri iki milyon euro. Lyngby altyapısında yetişen Emre Mor daha sonra Nordsjælland, Borussia Dortmund, Celta Vigo, Galatasaray, Olympiakos ve Fatih Karagümrük'te oynadı. Fenerbahçe, Emre Mor için Fatih Karagümrük'e iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu başında iki milyon euro bonservis bedeli ödedi. Emre Mor, A Milli Futbol takımında on beş karşılaşmada süre aldı. yirmi yedi yaşındaki kanat oyuncusu, bu müsabakalarda bir gol sevinci yaşadı. Emre Mor, geride kalan sezonun ikinci yarısında kiralık olarak Fatih Karagümrük forması giydi. Szymanski'ye özel görev.
Fenerbahçe, UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turunda deplasmanda dört üç kazandığı maçın rövanşında İsviçre ekibi Lugano'yu ağırlayacak. Sarı lacivertliler, her türlü galibiyet ve beraberlikte adını bir üst tura yazdıracak. Tek farklı mağlubiyet halinde uzatmalara gidecek müsabakada, iki ve daha farklı yenilgi halinde ise turu Lugano geçecek. Mücadele öncesi teknik direktör Jose Mourinho, Sebastian Szymanski'ye özel bir görev verdi. Portekizli çalıştırıcı, uzaktan etkili şutlar çeken Sebastian Szymanski'den yine kaleyi görünce şut atmasını istedi. Hazırlık maçlarında bu şekilde goller bulan Polonyalı yıldız oyuncu, İsviçre'deki ilk mücadelede de uzaktan kaleyi yoklamış ancak direğe takılmıştı.